Zaten ben bu haritayı oynamıyordum arkadaşlar. Ben elmas kapmaca oynuyordum. Lan 5 diyorlar kardeşim, çıksana. Benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım ya.
27'si de bir kişide. Yes. Arkadaşlar çok da şey değilim yani bu oyunda. Pro değilim. 1300 kupa mıyım neyim? Ay 1100. Oyunu oynayalı bir hafta oldu. Bir de Wi-Fi'de biraz kasıyor. Görüyorsunuz. Aa, gene elmas kapmaca girdim. Öldüm. Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyon. Lan Ayşe. İnternet kasıyor, elmasın da az, adamın canını yiyemiyor. Adamın canı 360 arkadaşlar. Lan videodayım. Videodayım, ağzına sıçarım. Sen benim kuzenimin dediklerini aldırmayın arkadaşlar. O hasta olan kuzenim dedim ya, o işte bu. Birazdan gelir gene laf eder, onu aldırmayın. Bak görüyorsunuz, aldırmayın onu. Hasta o. Onu aldırmayın. O kısacası bot. Ne oldu ya? Gel oynatayım. Renas gel oynatayım. Renas gel oynatayım. Evet arkadaşlar, ben iyimser biriyim. Kuzenim Renas'ı oynatayım diyorum, gelmiyor. Ne, hangi karakter alacaktım ben? Heh, Gold. Gold'u aldım, gidiyorum adamların ağzına sıçmaya gene ben. Ana sayfaya döndüm. Arkadaşı çağıracağım, çek. Oyuna devam ediyorum, çek. Hadi bakalım. Allah kapalı.
İşte.
Gel kuzenin de oynayacak.
Yok oynatma.
Oynatacağım gel.
Hı.
Evet ama küfür etmeyeceksin.
Diyorsun ki ben bir şey
Vallahi oynatacağım. Oynatacağım ama bir şartım var. Küfür etmeyeceksin. Ulan yavrum. Gel buraya gel. Geblo abin geldi. Kardeşim benle Renas. Ari. Benle Renas Brawl Stars oynuyor, sus. Lan sus.
Tek hesaplaşma oynayacağım.
Ben de öyle oynayacağım, bu bitsin.
Ya bak vermiyorum işte.
Çıkmıyor lan, bu bitsin, iki hesaplaşma oynayacağım ben de. Çıkmıyor ki oyun orada. Hop Geblo abi.
Tek hesaplaşma oynayacağım ben.
Yavrum. Çift hesaplaşmayla bence. Tekte çabuk ölürsün. Kupamı bitirirsin.
Ya Yusuf sen bana kaç yaşındasın lan bu kadar?
Ya Renas video çekiyormuş. Konuşma. 2,5 milyondur hadi.
Ya bir ya. Ya. Böyle böyle.
Yediliğin ağzına sıçacağım.
Ya yapsana güzel.
8
Yap yap.
Mevlana gelsin kurşun 2,5 milyon.
Arkadaşım.
Mevlana gelsin kurşun An Arif yok ağzına sıçarım.
Ya vurdu vurdu vurdu.
Ne şımarma.
Sen çifte savaşı oynayana kadar ben bir tek sayacağım. Ay saklan.
Bitti bitti.
5, 10, 15, 20, 25, 26, 27, 28, 29, 60, 1, 2, 3,
Evet arkadaşlar hadi bakalım. Kardeşlerimin sesini aldırmayın siz.
5, 10, 15,
Onlar işte bilirsiniz. Ne anlıyor kendi çapında oynuyorlar. Misafir geldi de.
Ne olmuyor? Ben saklanmıyorum.
Hadi bakayım.
Tabii, tabii.
Evet, geliyor.
Tabii. Aslan. Ben yanıma gördüm.
Evet, videolarda görmüşsünüzdür. Ben ilk erken çabuk ölüyorum.
Önüm. Arkamda.
Gel buraya yavrum. Alırım seni de ben de öldüm işte.
Time for trouble.
Alırım. Alırım.
Tamam, sen de haklısın. Mum kadar ışığın yoktu. Güneş yerine koyduk. Yandım ayaman ayaman ayaman. Yandım ayaman ayaman. Alırsın madam.
Yakalanmak.
O baba baba madam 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 adam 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 madam. Oh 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 oh, arkadaşı geldi. Arkadaşlar yavruyu aldılar ya.
55, 56, 57, 58, 85, 90, 98. Oldu mu?
Neredesin sen Ayşe?
56, 59, 90, 95.
Malları gelsin. 82,5 milyondur.
Sobe, sobe, sobe.
Malları. Tapuk. Hadi bakalım. Geblo'lu Ayşe. Allah oldu. Şimdi hepiniz benim Ayşe'me koşacaksınız. Peki ben bunu yedirir miyim size? Adamlar yiyor. Ben 14'lü. 14'lüyüm, gittim. Aa, alın. Lan gene elmas kapmaca girdim ben ya.
35, 40, 45, 50, 55.
Lena sen tek mi oynayacaksın çift mi? Tamam. Şimdi ben oynuyorum. Ben de tek oynayacağım.
Ya o ikinci ölünüyor.
Ne?
Üçüncü attım.
Hayır arkadaşlar, şimdi kuzenime vereceğim ben oynadıktan sonra. Tek hesaplaşma oynuyorum.
Ben Yusuf'tan daha iyi oynuyorumdur. Yorumlara yazın.
Yani, evet arkadaşlar, yazarsınız yorumlara. Bitti mi ya?
Öldün.
Ha.
Öldün Sesler alıyor bir.
Ha.
Kedi hesaplaşmaya git.
Tek hesaplaşmadı zaten. Al geç. Aa, ama orada internet çekmiyor.
Ver ben atayım. Atayım mı?
İnternet çekmiyor. Benim gibi gel. Geç buraya. Uzan.
Ha ben şöyle yapayım.
Lan öyle oynayamazsın.
Oynayamıyorum. Oynayabiliyim. Oyna demiyor.
Manyak internet çekmiyor diyor.
Bak çek.
Böyle olmuyor zaten böyle. Bak.
Ama böyle çok.
Bak orada ikili var. Senin kadar şanslısını görmedim.
Bak çok şanslıyım.
Adam geliyor.
Oradan birisi beni kovalıyor.
İki kişi geliyor. Onu alırsın bak, onu alırsın.
Tarih defol git.
Onda hiç yok, onda hiç yok, onu alırsın.
Lan mal ben Tarih'i biliyorum iyi o.
Lan onda hiç elmas yok, onu alırsın.
Ben Tarih oğlum o atıyor değil geliyor.
Karlio lan. Çay değil. Karli bende de var o.
Nerede var lan?
Bende var o.
Ma var mı adam neden seçmiyor?
Ne bileyim.
Ben onu kullanıyorum.
Bak canını bitiriyor gidiyor da can basıyor. Koş.
Allah gitti.
Hani beklesene.
Ulti atabilsem. Ben ona tafıyı tattım. O da bana tafıyı tattı.
Alırsın onu. Bak gidiyor can basıyor geri geliyor bak.
Ya da şeyin ultim var.
Öyle şükür. Hep böyle yarış yapalım. Kupa kasalım. Adam adam.
Ağzına yedim, ağzına yedim.
Aldım.
Aha öldüm. Öldüm mü?
Onu şimdi kullanma, onu şimdi kullanma.
Öldürdüm mü?
Bak orada adam var, ona kullan. Bak orada adam var, ona kullan. Özel gücünü, özel gücünü ona kullan.
Dur dur. Bir bakayım nerede?
Onu değil lan, özel gücünü.
Ben biliyorum ama işte nerede olduğunu öğreniyorum. Mal mıyım oğlum ben? Biraz zaten senden daha iyi.
Hesaplaşma bir o adam burada.
Ama hani isteyecektim.
Bunu ona kullan bak, bunu ona kullan. Adam oyundan çıktı.
Gitti Daz öldü. Hayır Daz öldü.
Ne öldü?
Daz.
Daz ne lan?
Yeşil yeşil geliyor ya.
Ha.
He ona öldü.
Bakalım kaç kupa aldın? Evet, birinci oldu, 10 kupa aldı.
10. 10 bak.
Sıra bende.
Şu şeyine de almıyorsun. Buraya pas. Buraya pası var. Buraya pası.
Ha.
Royal Pass'tan çalmışlar.
Evet, Brawl Pass Royal Pass'tan çaldılar. Bak şimdi bak.
Ama ben oynamıyorum ki.
Dünyanın pususunu kuracağım. O kalleş kalleş.
Koş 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 öldürsün öldürsün öldürsün.
Murat Gil'in namına.
Aa!
Varım döküldü. Lan bekle bekle, bilerek yaptım, bir şeye bakacağım.
Ya nerede bilelim?
Bilerek yaptım ben, bir şeye bakacağım.
Hepsi dodge yedin oğlum, neden bilemedim?
Tamam şimdi oynayayım.
Ya abi hile.
Çık oradan, bir de olunca rahat oynayamıyorum.
Oğlum 30. Yusuf.
Hı.
30.
Wi-Fi çekmiyor.
Öyle çekmiyor.
Benimle beraber. Tapuk onlar orada birbirlerini yesin. Tapuk. Aa ikili var. Şuraya geçeyim.
Pul aldı.
3 kişi kalsın, tapuk yargı modan yapacağım. Şöyle de arıyorum, adam var mı? Lan adam dibimdeymiş ya.
Mersi.
Lan adam dibimdeymiş. Ha sıfır verdim. Eksi verdim. Hadi gel de oynayayım.
Ya oha ya.
Ama çift hesaplaşma oynayacağım ben tek.
3 kez oynadı.
Tam tek hesaplaşma oynamıyoruz Renas. Bilerek yaptım.
Hep bilet yapıyorsun ha.
Arkadaşlar çaktırmayın, bilerek yapmadım. Çaktırmayın ha, bilerek yapmadım. Tamam. Bilerek ama Renas çift hesaplaşma oynayacaktım.
Ha bu arada bilet yapma artık.
Böyle bilerek yapmam çifte ya. Oha adamdaki karaktere bak.
Yeniden bilet yapsam ben 50 kez oynayacağım. Yaptım.
Hop biri yer biri bakar kıyamet ondan sakın. Bebişim gel buraya. Ana ne çabuk hesaplaşma oldu.
Oha. İki saniyeydi.
Varasillana sıfırla. Bak bak Allah dokuzlu. Dokuzlu çıktı.
Sıra bende. Artık abi. Zaten öyle. Her şey bende.
Tekrar oynuyorum.
Evet abi.
Ben adam.
O yetti yetesin zaten. İyi oynamıyor.
Umut yapma Umut, Umut yapma.
Ne geldi? Nita. Tolga sevgisi. Onu ben alacağım. Tövbe çok isterim.
Niye aldın?
Evet.
Git al orada. Bak orada var orada.
Ağzına edeyim. İnternet çok kötü.
Takım arkadaşım öldü. Geç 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 geç.
Ağzına edeyim.
Ver. Takım arkadaşın doğdu mu?
Saçı. Ya ben tek oyun oynayacaktım ya.
Bir kere öyle oldu bak. Ben öldüm, takım arkadaşım doğdu.
Gemilere haber verin, alev aldı liman. Hay ikili ikili ikili. Benim arkadaşım öyle, takım arkadaşım. Orası yılanı sıkalım. Taktik. Orası yılanı.
Sıra bende.
Lan bekle adamım, gitme. Oha lan alır.
Ben TT oynayacağım.
Ne?
Ben TT oynayacağım.
Hayır herkes çift.
Oğlum ben çiftte çok tutuyor.
Tekte daha kötü.
He, daha demin birinci oldum. Abi bu videolar çok küfür ediyorlar ama küfür edenleri de beğeniyor. Ha şöyle öleceğim.
Takım arkadaşım gitmiş.
Şöyle öleceğim. Hep yapmayacağım.
Takım arkadaşım gitmiş. Adamın canı da.
İşte bende.
Bana hep botlar geliyor. Bekle karakteri değiştireyim.
İşte bende.
Çıkış.
Sahile atla, evet ben Talih'im. Var seni Talih'e atla.
Lan Charlie değil. Charlie, Charlie.
Hay hay. Çay atla. Oturmuşu Talih ama ver. Ben bunda iyi oynuyorum.
Bekle bekle.
Çifte tutuyorum.
Elim uğurludur inşallah.
Katılın.
Evet arkadaşlar karakter çıktı.
Poto.
Gördüğünüz gibi.
Poto bot.
Poto Poto galiba.
Pot gibi bot.
Pot ya da Poto. Poco.
Yani ne bocası o otunuşu, yazılışı, otunuşu ne biliyor musun?
Ailemi yazır şimdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi videoda karakter çıktı.
Otunuşu poto. Ne de büyük bir başarı.
Evet aynen öyle. Arkadaşlar o karakteri kullanalım.
Hayır ben kullanmayacağım o bot gibi, ben hiç sevmiyorum onu.
Tamam o zaman kuzenim.
Ne diyor?
Şimdi
Tamam. Tamam.
arkadaşıma yazacağım. Onu çağıracağım oyuna. O da gelsin beraber oynayalım.
Abi ben oynuyorum şu anda. Charlie oynuyorum ben. Sadece bir mermisi var.
Git al onu.
Aa. Aha. Charlie vs Charlie kim alır? Bence beraber oynayalım.
Evet. Ben kaçıyorum, adama gitmiyorum ki. Da bu %90'ı kaçmaktır.
Erkekliğin %90'u kaçmaktır.
Ben de onu diyecektim.
Ben de onu diyecektim.
Erkekliğin %90'ı kaçmaktır.
%1'i de saklanmaktır.
%10'u saklanmaktır. Ay %10'u da erkek. Evet ya. Aa, git onu al bak, git onu al. Orada adam can çekişiyor.
O demek.
Al gel ölmezsin. Al ölmezsin.
Bir can bile etmedi, gitmedi.
Almadın ki onu. Almışım.
Aldım ya.
Yabancı madde yok mu lan hiç?
Yabancı madde mi?
Yakit.
Ha yakit. Ne yabancı maddesi oğlum?
Bak dedim yabancı madde.
Yabancı madde. Sen bunu ne yapıyorsun? Ben seviyorum bunu.
Bak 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 gitme gitme öleceğim bak. Geliyor yedili geliyor tapuk yap. Yap lan istediğini yap.
Ağzına 11'i aldım mı?
Aldım. Alırsın bunu.
Aldın mı?
Manyak ölmedin ölmedin. Öldü. Takım arkadaşın seni doğuruyor.
Ve time'dan mı doğuyor? Bebeğim, bebek olarak doğacağım oğlum.
Evşek kişi. Yuh. Evşek kişi. Yuh. Leş gibi.
Vay. Apadamısa.
Sana tek atar ha.
La la la. Taşma.
Sana tek atar lan.
Erkeklerin %90'ı taşmaz ya arkadaşlar. O yüzden hep açın. Açmazsanız erkek değilsinizdir. Sadece birazcık da. Tabii bebe değilse her zaman daha tutar.
Kararım
İkinciyim. Artı 8.
Artı 7 verdi. Evet. Rütbem 14 oldu. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Ayrıca bu videonun da sonuna verelim bence. Aynı anda söylüyor bu.
Hepinizi öpüyorum. Güle güle. Arkadaşlar bir tane daha video atacağız hemen şimdi.
Hemen şimdi.
Ay şimdi demişim yarım saat bir saat sonra.
Evet.
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Ve bye bye.
Bye.
Öpücük seslerimi duyuyorsunuzdur. Bye.
Ben